Belki bir gün olur ya, eskisi gibi bir arada oluruz. Ama şimdi ayrılık zamanı, alışmalıyım acı verecek uzaklığına. Umudumuz kısık çalan bir teyp sesi, belki de olacak postacı zili. Özleyeceğim inan doyulmaz sesini, alışmalıyım. Yaklaşıyor ayrılık vakti. Seni örnek alacağım yaşantımda, yaşayamadıklarımı yaşayacağım. Senin adına doya doya alışmalıyım. Mutlu olmalıyım seni tadıyormuşçasına. Bir fasıl çekerim kendi kendime, elim sarılır telefona yine. Dünyanın en güzel annesine alışmalıyım ayrı kalıp özlemeye.